Uzak diyarların birinde, mantar şeklinde çok şirin görünen evlerin olduğu bir mantar kasabası varmış. Bu sevimli kasabada kırmızı mantar evleri bulunuyormuş. Bu kasabada yaşayan Narin isimli bir uğur böceği ile Zuzu isimli örümcek, çok iyi arkadaşlarmış. Kasabanın ortasında, büyük bir mantarın altında bilgeliğiyle tanınan sevimli bir tırtıl yaşarmış. Bilge Tırtıl çocuklara faydalı bilgiler öğreten biriymiş. Narin ve Zuzu, meraklı doğalarıyla Bilge Tırtıl'ın hikayelerini dinlemeye karar vermişler ve Bilge Tırtıl'ın yanına gitmişler. Bilge Tırtıl, çocuklara doğanın dünyamızı oluşturduğunu ve kendisini sürekli yenilediğini, gelecek nesiller için doğaya saygı göstermemiz gerektiğiyle ilgili eğlenceli ve öğretici bilgiler vermiş. Bir gün, kasabanın dışındaki ormanda keşfe çıkan Narin ve Zuzu, farklı bitki ve böcek türleriyle tanışmışlar. Bu macera sırasında Bilge Tırtıl'ın öğretilerini hatırlayarak, doğaya daha fazla saygı göstermeyi öğrenmişler. Narin ve Zuzu'nun maceraları, kasaba halkının da ilgisini çekmiş. Diğer çocuklar da Bilge Tırtıl'ın öğretilerini dinlemeye başlamışlar. Kasaba öğrenmenin ve birbirine saygı göstermenin ne kadar önemli olduğunu anlamış. Bu güzel hikaye, çocuklara doğayı keşfetmenin, öğrenmenin ve birlikte zaman geçirmenin ne kadar eğlenceli olabileceğini gösteriyor. Kasaba, Bilge Tırtıl'ın öğretileriyle daha bilinçli ve sevgi dolu bir yer haline gelmiş. Herkes, doğayla uyum içinde yaşamanın ne kadar önemli olduğunu kavramış ve böylece, kırmızı mantar evlerinin olduğu o güzel kasaba, öğrenme ve paylaşma dolu günleriyle daha da renklenmiş.